Aha kep alıyorlar Allah.
Şurada bir yerde. Bora gelme.
Gelme gelme, burada Marksman var. Marksman görüyor bizim şey adı nedir? Bölgeyi. İnşallah rally düşmez ya.
İnşallah rally düşmez.
Güm güm atıyor kalbim.
Güneyden 8-10 kişi giriyor.
Geçmedi artık radyo.
Buldun mu radyoyu?
Patlayacak oldu canım.
Vay be.
Radyo senin orada mı lan?
Baba kaç tane piyade var orada? Gelen geçen bana fokuslandı.
Be rally düşmüyor.
Ayıp sözüne bir
Buldun Demir ama hadi radyoyu.
Bana sıkıyor zaten.
Rally 15.
Sen bir radyoyu at bak.
Mayının üstüne bak.
10 saniye rally. Ha. İyi bir kullanması lazım. Ya tabii biz artır falan.
Zırhlı geliyor kuzeyden.
Bunlar güneyden mi geliyor, kuzeyden mi geliyor piyade?
Güney, güney. Güneyden bayağı kalabalık geliyorlar.
O zaman ben bir güneylerine de bir...
Ve destek lazım acilen ya. Biz tek manga yapamayız.
Ay sikiyim, zırhlı geldi yanım. 2x çekiyorlar, çok kalabalıklaştılar lan.
Baya baya.
Aralye de gitti. Püh, son saniye.
Sen şey yap, ben de ejderim.
Hayır, bir de gidip orada ölüyor ya.
El bombası. Ben de
Biraz da bize kışkırtma yapıyor büyük ihtimal ya. Kamera şakası.
Nerede lan o?
Şey var. Tiger var.
South West arası,
Bizim
Sen bir ses yap,
South West.
rally'nin güneybatısı galiba.
ben bombayı döşeyim.
Aynen.
Döşedim ama öldüm.
Bitiyor. Mermim bitiyor benim ha.
Nereden sıktı göremedim ama döşedim iki kere.